altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde ilçemiz Harmankaya Köyü'nde, manevi atmosferi yüksek, gönülleri birleştiren anlamlı bir etkinlik gerçekleştirildi. Köy halkının ve çevre köylerden gelen misafirlerin yoğun katılımıyla düzenlenen MevlidProgramı, birlik ve beraberliğin en güzel örneklerinden birine sahne oldu. Program, hafızlarımızın gönülleri mest eden Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından MevlidİŞerif okundu. Dualar edildi, salavatlar getirildi, manevi duygular doruğa ulaştı. Bu yıl mevsimin kurak geçmesi ve yağışların yetersiz olması sebebiyle programın ardından YağmurDuası yapıldı. Cemaat hep birlikte ellerini semaya açarak, rahmetin ve bereketin yeryüzüne inmesi için Yüce Allah'a niyazda bulundu. Bu anlamlı dua, köy halkının içtenliğiyle birleşerek yürekleri titreten bir ana dönüştü. Etkinlik sonrasında misafirlere ikramlar sunuldu. Yemekler, tatlılar ve içecekler eşliğinde dostluklar pekiştirildi. Sohbetler edildi, muhabbetler kuruldu. Gençler, yaşlılar, kadınlar ve çocuklar hep birlikte bu güzel günün tadını çıkardı. Bu özel gün, sadece bir MevlidProgramı değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın, manevi paylaşımın ve kültürel değerlerin yaşatıldığı bir buluşma oldu. Harmankaya Köyü'nün sıcak misafirperverliği ve samimi ortamı, katılan herkesin hafızasında unutulmaz bir iz bıraktı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل إسرائيل على نفسه إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله لا إله إلا هو.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi senden özür diliyoruz, af diliyoruz, affeyle. Ya Rabbi affeyle. Ya Rabbi rahmetine merhametine muhtacız. Bizlere hayırlı bereketli yağmurlar ver. Ya Rabbi hayırlı bereketli yağmurlar ver. Ya Rabbi hayırlı bereketli yağmurlar ver. Topraklarımızı suya kandır Ya Rabbi. Nehirlerimizi, derelerimizi bollaştır Ya Rabbi. Sularımızı çağla Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi bitkilerimiz kurudu, sebzelerimiz kurudu, ağaçlarımız kurudu. Ya Rabbi sen şenlendir, sen yeşillendir. Ya Rabbi hayırlı bereketli yağmurlar ver. Ya Rabbi hayırlı bereketli yağmurlar ver. Ya Rabbi cümlemize hayırlı güzel uzun ömür nasip eyle. Ya Rabbi namazlarımızı kılanlardan eyle. Namazları bizlere sevdir Ya Rabbi. Namazı bizlere sevdir Ya Rabbi. Günde beş vakit huzuruna bekliyoruz. Bizi huzursuz bırakma Ya Rabbi.